Uyku Cücesi. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, kuzular melek iken, horozlar öter iken, masal ülkesinde uykuların en derin yerinde bir uyku cücesi varmış. Uykular ülkesindeki evinde sabah akşam uyuklarmış. Dünya üzerindeki çocuklardan biri uyumak istemediğinde uyku cücesinin kulakları çın çın çınlarmış. Gözleri fal taşı gibi açılır, yerinden fırlayıp o çocuğun bulunduğu eve gidermiş. Çocuğun odasına girdiğinde elindeki sihirli değneğini çocuğun gözlerine doğru uzatır, kirpiklerine bir iki kere değdirirmiş. Böylece uyumayan çocuklar horul horul uyurlarmış. Günlerden bir gün Ece isimli bir çocuk televizyonun karşısında biraz fazla kalmış. Televizyonu çok izlediği için uyku saatini kaçırmış. Bu sırada uykular ülkesinde uyumakta olan uyku cücesinin kulakları çınlamaya, gözleri fal taşı gibi açılmaya başlamış. Hoplamış, zıplamış, bir anda Ece'nin odasına gelmiş. Elindeki uyku değneğini Ece'nin gözlerine doğru uzatıp kirpiklerine bir iki kere değdirmiş. Ece gözlerini daha çok açıp uyku cücesine bakmış. Uyku cücesi elindeki değneği tekrar ona doğru uzatmış. Ece değneği eliyle birden tutmuş ve gülmeye başlamış.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Uykum yok. Çekil.
Uyku cücesinin başına daha önce hiç böyle bir şey gelmemiş. O yüzden şaşırmış, afallamış. Değneği Ece'nin elinden almak için çekmiş. Ece kıkır kıkır gülmeye başlamış. O kadar çok gülüyormuş ki uyku cücesi telaşlanmış. Çünkü biraz sonra Ece'nin annesi odanın kapısını açmış. Uyku cücesi kendini yatağın altına atıp saklanmış. Günün birinde çocukların dışında biri uyku cücesini görürse bir daha uykular ülkesinden çıkamazmış. O yüzden büyüklere gözükmemeye çalışıyormuş uyku cücesi. Ece'nin annesi Ece'nin yanına gelmiş. "Hala uyumadın mı sen kızım? Hadi anneciğim" diyerek Ece'nin yanağından öpmüş. Ve uyuması için ona bir masal anlatmış. Bu arada bizim uyku cücesi annenin anlattığı masaldan çok etkilenip yatağın altında uyuyakalmış. Bir saat kadar sonra Ece yatağından aşağı inmiş.
Aa, hı? <laughs> Nerede bu ya? Nereye gitti? Ah, buradaymış. Ece yatağından aşağı inip uyku cücesini gördükten sonra kulağının dibine yaklaşıp "Aa!" diye bağırmış. Uyku cücesi aniden uyanınca kafasını yatağa çarpmış. Sonra da Ece'nin ağzını kapatmış. Ece ağzı kapalı olduğu halde gülmeye devam etmiş. O kadar çok gülüyormuş ki uyku cücesi Ece'nin annesi odaya tekrar gelir diye telaşa kapılmış. Hayatında ilk defa bir çocuğu uyutmayı başaramıyormuş. Ece'nin karşısına çıkıp eliyle sus işareti yapmış. Ece susmuş. Ondan sonra takla atmaya başlamış. Ece merakla onu izlemiş. Uyku cücesi birdenbire Ece'nin yanına hoplayıp göz kapaklarını elleriyle çekiştirmeye başlamış. Ece gözlerini açmaya çalışıyor, uyku cücesi kapatmaya çalışıyormuş. Birkaç dakika sonra uyku cücesi Ece'nin göz kapaklarını bırakmış.
Yahu çocuk, sen neden uyumuyorsun ya? Neden, neden? Saat kaç oldu?
Diye sormuş. Çocuk ağlamaklı gözlerle ona bakmış.
Sen kimsin? Uyku cücesi. Ben uyku cücesiyim. Uyumayan çocuklara masal anlatır, değneğimle göz kapaklarını dolaşırım, sonra onları uyuturum. Yani benim değneğimi senin göz kapaklarına değdirmem yeterli olması lazım. Ama sen uyumuyorsun.
Demiş. Ece tekrar kıkır kıkır gülmeye başlamış.
<laughs> İyi ama ben bütün gün uyudum zaten. O yüzden uyuyamıyorum.
Sahiden Ece o gün okuldan geldikten sonra biraz yatmış ama 6 saat uyuyakalmış. Uyku saati biraz karıştığı için de şu anda uyuyamıyormuş. Uyku cücesi ona uyku saatlerine dikkat etmenin ne kadar önemli olduğunu anlatmış bütün gece. Çocukların günde en az 12 saat uyumaları gerektiğini, uyku düzenlerini bozmamalarını, uyku düzenini bozarlarsa işlerin karışacağını anlatmış. Ece ile birlikte gün ışıyana kadar konuşmuşlar. En sonunda Ece sabaha karşı uyuyakalmış. O gece Ece'den başka hiçbir çocuk uykusuz kalmamış. Uyku cücesini bu yüzden gece boyunca çağıran olmamış. Uyku cücesi ise hayatında ilk defa karşılaştığı bu olay sayesinde o gece yeni bir şey öğrenmiş. Şimdi nerede miymiş? Tabii ki uykular ülkesinde. Aranızdan biri uykusuz kalırsa her gece yanınıza gelecek. Küçük değneğini gözlerinize, kirpiklerinizde gezdirecek. Yine size masallar anlatacakmış. Şşt, sessiz olun. Uyku cücesi şu anda uyuyor. İyi geceler çocuklar.
Podcast dinle.